Herkese merhaba tekrardan. Bugünkü parçamızın ismi Felek Çakmağını Çakmış. Musa Eroğlu'nun en sevilen parçalarından birisi. Şimdi bunun tane tane bazı detaylarını gösterebileceğim bir videosunu yapacağım. Peşine de daha akıcı haliyle bir solfej yapacağım. Peş peşe bağlayacağız bunları. Şimdi başlayalım. Es, mi, mi, fa, mi, do, re, re, mi, re, sol. Burada mi'ye vuruyoruz, re'ye vuruyoruz, sol'e çarpıyoruz. Mi, re, sol, mi, es, mi, fa, mi, do, re, re, mi, re, sol, mi. Tekrar. Yani mi'ye vuruyoruz, re'ye vuruyoruz, sol'e çarpıyoruz. Tekrar mi'ye dönüyoruz. Es, mi, re, fa, mi, do, re, re, mi, re, sol, mi, es, mi, fa, mi, do, re, re, es, üst boşluğa es, re, mi, fa, sol. Burada fa diyeze geçtik. Az önce fa'yı kullanıyorduk. Şimdi fa diyeze geçeceğiz. Bazı yerlerde fa, bazı yerlerde fa diyez olacak. Bunu takip edebilirseniz iyi olacak. Es, re, mi, fa, sol. Fa, sol, sol, mi, mi. Fa, sol, fa, fa, mi, mi, re, re. Mi, fa, fa, re, re. Mi, fa, mi, mi, re, re, do, do. Re, mi, mi, do, do. Re, mi, re, re, do, do, si, si, la, do, re, re, si, si. Do, si, re, do, do, si, si, la, la. Do, si, do, la, la. Si, la, do, si, si, la, la. La, la. Es, tekrar es, re, mi, fa, sol. Burada röprizimizden döndüğümüz için burada tekrar bağlamak için es, re, mi, fa, sol diyoruz. Tekrar geriye dönüyoruz. Fa, sol, sol, mi, mi. Fa, sol, fa, fa, mi, mi, re, re. Mi, fa, fa, re, re. Mi, fa, mi, mi, re, re, do, do. Re, mi, mi, do, do. Re, mi, re, re, do, do, si, si, la. Do, re, re, si, si.
Do, si, re, do, do, si, si, la, la. Do, si, do, la, la. Si, la, do, si, si, la, la. Burada bitiriyoruz. La, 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 la. Şimdi bunun biraz daha akıcı haliyle çalalım. Es, mi, mi, fa, mi, do, re, re, mi, re, sol, mi, es, mi, fa, mi, do, re, re, mi, re, sol, mi, es, mi, re, fa, mi, do, re, re, mi, re, sol, mi, es, mi, fa, mi, do, re, re, es, re, mi, fa, sol, fa, sol, sol, mi, mi, fa, sol, fa, fa, mi, mi, re, re, mi, fa, fa, re, re, mi, fa, mi, mi, re, re, do, do, re, mi, mi, do, do, re, mi, re, re, do, do, si, si, la, do, re, re, si, si, do, si, re, do, do, si, si, la, la, do, si, do, la, la, si, la, do, si, si, la, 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 es, re, mi, fa, sol, fa, sol, sol, mi, mi, fa, sol, fa, fa, mi, mi, re, re, mi, fa, fa, re, re, mi, fa, mi, mi, re, re, do, do, re, mi, mi, do, do, re, mi, re, re, do, do, si, si, la, do, re, re, si, si, do, si, re, do, do, si, si, la, la, do, si, do, la, la, si, la, do, si, si, la, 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 la.